Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere muhteşem bir 3 yıldız alma taktiği anlatacağım. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Farklı bir başlangıç olsun istedim. Şimdi ordumuz nedir? Ordumuza geleceğim arkadaşlar. İki tane klan savaşımız var. Bu klan savaşların birincisinde farklı ordu kullanacağım. İkincisinde farklı ordu kullanacağım. Ve bu kullanmış olduğum ordulardan bir tanesindeki taktik 3 yıldız atmanın çok net olduğu bir taktik arkadaşlar. Onu ikinci saldırıma saklayacağım. Bir tane de klan savaşında atılan bir 3 yıldız var. Söylemiş olduğum orduyla atılan bir 3 yıldız var. Onu da sizlere izleteceğim. Şimdi birazcık sürpriz olsun, birazcık bekleyin. İlk olarak bir tazı balon yapacağım arkadaşlar. Sizlere bahsettiğim ordu kombinasyonu bu değil. Şimdi bu orduyla da bir klan savaşı yapmak istedim. Bu savaşımı yapayım. Daha sonrasında 3 yıldız nasıl atılır tüm taktik detaylarıyla birlikte anlatımını gerçekleştireceğim. Tazı balon ordumuz bu şekilde arkadaşlar. Süper büyücülü, her şeyimiz hazır. Nereye saldırı yapacağız? İnanın bilmiyorum. Yani bir yere bakmıştım ama kaçıncı sıradaydı onu hatırlamıyorum. Şimdi hemen aklımıza getirelim arkadaşlar. Bakıyorum burası mıydı? Değil. Burası mıydı? Değil. Alt tarafta değildi demek ki. Biraz daha üst taraftaymış. 3 diğer orduyla saldırı yapacağımız yer. Şimdi bakalım burası da değil. Evet, burasıydı arkadaşlar. Şimdi tazı balon taktiği için şöyle bir plan yaptım. Dedim ki ben önden tazı, arkadan bir zeplin bırakırım. Şuradan kraliçenin gözleri önünden giderek, süzülerek tam şuradaki püskürtücünün üzerinde indirirsem muhteşem bir değer alırım. Hem kaya saçar, hem çoklu cehennem, hem de belediye binası. Bir de buradan XY'yi alınabilir. Güzel bir değer elde edersek savaşın sonraki etabı bizim için çok daha kolay olacak. Ve saldırıya geçiyorum. İlk olarak oradaki temizliği bir halledelim. Sonrasında diğer kalan saldırımıza bakacağız. Şimdi kraliçe şöyle gözlerimizin önüne gelsin. Şuradan atacağım. Tazıyı attım. Peşine zeplini gönderdim. Güzel. Tazıya odaklanan bir kraliçemiz var. Öfke büyümüzü patlattım. Şurada görünmezliği attım ve indirdim. Güzel. Şimdi bir görünmezlik büyüsü daha patlatıyorum. Çoklu cehennem kulesini indirdik. Oradan bir de rakip kraliçeyi ayıklarsak var ya, anam anam. İçine girmedi değil mi? Süper. Kraliçeyi de aldık abi. Hava savunmasını da alır mıyız? Çok fazla şey istedik sanki ama aldık mı? Aldık. Vallahi billahi aldık. Kartal topu alt tarafta.
Tekli cehennem kulesi de orada. Şuradan bir savaşımıza başlayalım. Buz golemi de attım. Barbar kral, kraliçe. Buradan bir tekli cehennem kulesini almamız bizim için güzel olur. Ama şöyle bir problem var. Maalesef süper duvar kırıcı almadım arkadaşlar. Onu unuttuk ama yine de duvarı parçalamasını bildik. Şimdi burada bir dondurma büyüsü daha harcayabilirim duruma göre. Hatta arkadan birazcık Dalkavuk taktiği atalım. Barbar kral şurayı tanklarken birazcık balon attım. İyi oldu mu kötü mü oldu bilemedim. Şuradan da bir balon atalım. O tarafta ufak bir temizlik yapmak istiyorum. Kraliçemizin özelliğini bastım abi ve kraliyet şampiyonu da gönderdim. Saldırımı da şu şekilde başlatıyorum. Koruyucuyu da gönderdik. Barbar kralın özelliğini henüz basmayacağım. Şöyle desteklerimizi atalım. Kraliyet o tarafı temizliyor. Arkadan bir tazı daha yolladım. Şöyle hemen desteklerimi iletiyorum. Şurayı bir dondurmam gerekiyor sanki. Arkadan kelle avcılarını bıraktım. Balon takviyelerim devam ediyor. Çoklu cehennem kulesini donduralım. Koruyucu. Biraz hızlanman lazım. Güzel. Şurada da bir koruyucu özelliği basarsam sanırım muhteşem bir 3 yıldız almış olacağım diye tahmin ediyorum. Rakip kraliyeti de dondurdum abi. Şuradan dal kavukları atıyorum. Elimi de burada böyle kalmış. Elimi unutmuşum abi. Tamam. Çok güzel bir saldırıydı be. Şiir yazdık ya. Vallahi süper bir tazı balon izlettim sizlere. O kadar mutluyum ki anlatamam. Çok rahat bir 3 yıldız aldık. Balonlar var ya, yarısından çoğu yaşıyor. Kolay bir saldırı oldu. Neden kolay bir saldırı oldu? Baştaki süper büyücü görünmezlikten istediğim verimi aldım. Üzerine çok daha fazlasını aldım arkadaşlar. O yüzden çok şanslıydım. Rakibin 6.sının köyünü dümdüz ettim. Şimdi çok güzel bir taktik yapacağım. Klon büyülü, ejder binicili bir saldırı yapacağım arkadaşlar. Dilerseniz o savaşımıza geçelim. Sıra geldi 3 yıldız almak garanti dediğimiz orduya arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bir laboratuvarımıza girmemiz lazım. 21 yeşil taş karşılığında ejder binicimizi maksimum seviyeye ulaştırdım ve laboratuvarımızda an itibariyle yükseltmeye basacağımız herhangi bir şey kalmadı. Ordumuzu sizlere göstereyim. Ordumuz ejder, ejder binicisi, klon büyüsü kombinasyonu. Klan kalemize 9 tane balon alıyoruz arkadaşlar ve saldırımız nasıl oluyor? Hemen geliyorum, rakibin düzenini sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Seçmiş olduğum düzen bu şekilde bir düzen. Açıkçası benim gördüğüm, yani bu orduyla 3 yıldız atacağınız 2 tane düzen var.
Düzenler nasıl olmalı? Bunun bilgisini vereyim. Şimdi 3 yıldız atmak garanti dedik ama düzenlerinde çok fazla önemi var. Arkadaşlar düzende belediye binasının yanında alacağınız çok değerli savunmaların olması lazım. Çünkü Zeppelin, klon büyüsü ve öfke atıyorsunuz. Yani 3 tane klon büyüsü atıyorsunuz. 1 tane öfke atıyorsunuz ve bunun karşılığında almanız gereken şey çok fazla. Mesela bakın buradaki alabileceğimiz şeylere bakalım. Belediye binasının yanındaki kaya saçarlar, hava savunması, çoklu cehennem kulesi vesaire vesaire. Bunlardan hangisini indiririz bilmiyorum ama şu belediye ve kaya saçarların kesinlikle inmesi lazım. Şimdi saldırımızı nasıl yapacağız? Saldır diyorum arkadaşlar. Hemen saldırıya geçmeden önce anlatımı yapıyorum. Bakın püskürtücü bu tarafa doğru bakıyor. Biz buradaki bölümü kahramanlarla temizliyoruz. Şuradan bir bebek ejder atıp önümüzdeki koridoru şöyle açıyoruz. Buradan ejderlerimizi, ejder binicilerimizi atacağız. Daha sonrasında Zeppelin'i de gönderip belli bir noktada koruyucu özelliğiyle Zeppelin'i belediye kadar ulaştırmaya çalışacağız. İnşallah başarırız. Şimdi şöyle bir barbar kral atalım ve kraliçeyi de gönderelim. Bebek ejderimizi şu taraftan atıyoruz. Aslında klan kalesi bakın en sağda. Buraya da sinsi goblin alıp sinsi goblinlerle temizlemeyi düşündüm. Fakat sonradan vazgeçtim. Ejderleri yolladık. Ejder binicilerini de fırlattık. Balonları da gönderdik. Barbar kralın özelliği. Şuradan bir süper duvar kırıcımızı atalım. Daha sonrasında da ordumuza odaklanalım. Ordumuz güzel bir şekilde ilerleyişini sürdürürken bir adet öfke büyüsü patlattım. Arkadan abi Zeppelin'i de bıraktım. Püskürtücü orada bize birazcık problem yaratmaya çalışıyor ama bekliyoruz. Şimdi burada ordunun bütünlüğü çok önemli. Zeppelin'i de belediyeye kadar ulaştırmamız lazım. Güzel bir nokta. Hemen klon büyüsünü aldım. Bakın şurada patlattım. Zeppelin'i indirdim. Klon büyüsü ve öfkeyle birlikte balonlar orayı darma duman etti. Sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Yaptığım bir şey yok yani. Muhteşem bir temizlik oldu. Şuradan da kraliyeti saldırdık mı? Bundan sonrası 3 yıldız diyebiliriz. Bir adet dondurmamız mevcut hala. Şuradan bir Dalkavuk bırakıyorum. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Ejderlerimiz hayatta arkadaşlar. Sağ taraftaki ejderlerimiz rakip kraliçeyi de indirdi. Köyde hiçbir şey kalmadı. Bir tane hava savunması için dondurma kullanmayacağım demiştim. Zaten kullanmaya da gerek kalmadı. Şurada kraliyetin özelliğini basalım. Evet, burada tazı çıktı ve barbar kral var. Problem olmayacak arkadaşlar. Çünkü dondurma büyümüz mevcut. Burada tazının parçacıkları da insin. Daha sonrasında yavaştan şöyle bir dondurmamızı atalım. Bütün tazı parçacıklarını orada dondurdum. Kraliçemiz, koruyucumuz, baykuşumuz ve ejderlerimiz köyün 3 yıldız almasını Burada sağlıyor bizlere. Daha askerlerimiz var. Tuzak dolu, tuzak kaynıyor ama bir tane Tesla, bir tane okçu kulesinin bizi durdurmaya mümkünatı yok diyebiliriz. İskeletler çıktı ve son okçu kulesi de iniyor. Yapacağınız sadece bu kadar. Yani bu saldırıda önemli olan neymiş? Belediye binasının yanında çok fazla savunmanın olması gerekiyormuş arkadaşlar. Hemen savaş haritasına döndüm. Böyle bu kadar. Yani ben orduya bayıldım. Savunmaları böyle bitişik gördüğünüzde bu orduyu basıp gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bir tane daha düzen vardı. Evet, bu düzen. Mesela bu düzen de tam bu orduya gidecek bir düzen arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaya saçarlara bakın. X yayları, belediye binası, yanında çoklu cehennem kuleleri. Yani bu köye daha fazla gidermiş bu ordu. Öyle söyleyeyim. Burayı da ben görmüştüm ama daha deminki düzen hoşuma gitti. Direkt saldırdım. Buraya da aslında saldırabilirmişiz. Böyle düzenler olması lazım. Bu düzenlere bu orduyla saldırdınız mı fişi çekiyorsunuz abi. Şimdi gelelim bir de Ferhat abinin attığı 3 yıldıza. Biz zaten 6'yı da üçlemiştik. 2 tane 3 yıldız attım, kafa rahat. Aslında bu 3 yıldız ordusuyla iki saldırımı da öyle yapacaktım. Ama çok tazı balon yapasım gelmişti. O yüzden tazı balon yaptım. Ferhat abinin çoğu savaştır bu orduyu kullandığını gördüm. Açıkçası orduyu da ondan aldım arkadaşlar. Yani baktım her savaş 2 tane 3 yıldız, 2 tane 3 yıldız peş peşe klan savaşlarında affetmiyor. Dedim ulan bir de ben deneyeyim, taktiğine bakayım. Taktiğe bir baktım, güzel yaparız dedim ve yaptık çok şükür. Ordumuz aynı. Zaten direkt Ferhat abiden aldığım için ordumuz birebir uyumlu. Saldırıyı nasıl gerçekleştiriyor? Burada da şimdi detaya bakalım. Merkez taraftaki ağır savunmaların olduğunu görüyorsunuz. Burada klon büyüsü ve öfke ile merkezi darma duman ediyor arkadaşlar. Evet, savaşı başlattım. Sol taraftan Barbar Kral gönderilmiş. Sağ taraftan da bir adet süper duvar kırıcı ve peşine kraliçe geliyor. Yan taraftaki ordu kamplarını alınca zaten orduya güzel bir yol açılmış otomatikman. Okçu kuleleri de indikten sonra askerlerin orta taraftan gitmemesi için hiçbir neden yok. Püskürtücü ittiriyor. Sıkıntı yok. Askerler bakın ilerlerken Zeppelin gönderildi. Zaten merkezi Zeppelin mahvedeceği için askerler sağa sola devrilecektir. Zeppelin geldi. Şimdi gözler Zeppelin'de, öfke geliyor. Klon büyüsünü patlatıyor. Bakın orada balonlar klon büyüsüyle birlikte etrafı tertemiz etmişler. Gerçekten tertemiz etmişler. Köyde hiçbir şey kalmadı. Merkezdeki ağır savunmalar gidince köy rahat bir şekilde üçleniyor. Rakip kraliçeyi de bizim kraliçe indirdi. Klan kalesi de temizlendi. Üst taraftan bir bebek ejder kraliyet şampiyonu savaşa dahil edildi. Sol taraftaki ejderler artık köyü tavaf ediyor. Şöyle dolaşacaklar abi. Bu kadar.
Yani ordu gerçekten çok muazzam bir ordu. Klon büyüsünün sonunda güzel iş yaptığını görebilmek beni de mutlu etti. Çünkü neden? Laboratuvarda bir sürü askerimiz var arkadaşlar. Ama bütün ordu kullanılmıyordu. Yavaş yavaş fark ettiyseniz o ordudaki bütün askerler kullanılmaya başladı. Bazı askerlerin birazcık gücü köy binası 14'e göre güçsüz hala. Onlara da bir şey yapılması lazım. Mesela bence bunların en başında bir Walkyrie geliyor. Yani Walkyrie hiçbir işe yaramıyor gibi bir şey. Temizliğe bile kullanılmıyor arkadaşlar. Benim kullanılmadığını gördüğüm tek askerlerden bir tanesi Walkyrie'ya. Eskiden abi biz köy binası 11'de Walkyrie ilk geldiği zamanlar merkeze Walkyrie'leri sokup öfke atıp çılgınlarca her yeri temizlerdik. Sonra Walkyrie'nin gücü birazcık bir indi. Ondan sonra kimse kullanmamaya başladı. Bu orduda yani ben boşuna bu başlığı atmadım. Boşluk nedir? Başlık attık, 3 yıldız garanti ordusu. Her düzene gitmez tabii ki. Anlattığım düzenlere saldırı yaparsanız karşılığınızı alırsınız diye düşünüyorum. Ve eve dön diyorum. Savaş şu an 15'e 18'miş. Biz 3 tane 3 yıldız attık. Daha ne yapalım? Alt tarafları da üçlersek şuradaki 12, 13, 14, 15'te üçlenirse savaşı alırız diye düşünüyorum. Bizde durumlar nedir? Adamlar Onur abiyi üçlemiş. Aşağıya inelim. Madman Eren'i üçlemişler. Başka da 3 yıldız almamışlar. Şu an 1-3 yıldız öndeyiz. İnşallah savaşımızı kazanırız. Hemen gelelim. Savaş günlüğümüze de bir bakalım. Savaş günlüğümüz de gayet güzel gidiyordu. Son iki savaşı kazandık. Bu şekilde devam edersek daha başarılı da oluruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.